Ben Hasan Mandal, TÜBİTAK Başkanıyım. Bugün başlayan, daha doğrusu dün başladı, bugün de devam ediyor, takip eden iki güne devam edecek olan insansız hava aracı yarışmalarını gerçekleştiriyoruz Teknofest etkinliği kapsamında. Bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz, daha önceki yıllarda bunu kendimiz TÜBİTAK olarak sadece gerçekleştirdik. Ama bu yıl Teknofest ilk kez yapılıyor. Biz de bu büyük etkinliğin bir parçası olmak istedik ve insansız hava aracı yarışmalarımızı hem sabit kanat hem döner kanatta bu etkinliğin içerisinde bir arada gerçekleştiriyoruz. 312 takım başvurdu bu yıl. Gerçekten en yüksek başvuruyu aldığımız ve bunlardan 85 tanesi ön yeterlilikler geçti ve buraya davet edildiler. Uluslararası bir yarışma. Türkiye'deki üniversitelerimiz ve liselerimizin yanında Azerbaycan, Endonezya, Pakistan gibi ülkelerden de katılımlarımız var. Ben büyük bir heyecanın olduğu bir yer. Yani arkadaşlarımız gerçekten bir takım çalışmasıyla bir takım elde etmiş oldukları üniversitedeki, lisedeki bilgilerini teknoloji düzeye, bir çıktıya, bir ürüne dönüştürüp orada da bunu test ediyorlar. Dolayısıyla ben bu yarışmaya katılan bütün arkadaşlarımıza kazanan anlamında değil, buraya geldikleri için hepsi kazanan anı ve hepsine teşekkür ediyoruz.
TÜBİTAK İnsansız Hava Araçları Yarışması'nın ilk günündeyiz. Niğde Ömer Halis Demirel Üniversitesi Tiana takımı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Ben Tiana takım takım kaptanıyım. Öncelikle bize desteklerinden dolayı Profesör Doktor Muhsin Kar hocamıza, rektör hocamıza çok teşekkür ederiz ve danışman hocalarımıza çok teşekkür ederiz. Ayrıca TÜBİTAK ve Teknofest kapsamında T3 Vakfı'na da teşekkürlerimizi sunuyorum.
Türk Hava Kurumu Üniversitesi Archangel takımı ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Takım kaptanı yanımızda.
Hoş bulduk. Merhaba, ben Onur Karaaslan. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ne katılıyoruz, takım kaptanıyım. Bu yarışmayı düzenlediği için Teknofest'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten öğrenciler için. Bizim açımızdan özellikle de biz tüm grup üyelerimiz uçak mühendisi. Bu yarışma bizim için gerçekten çok önemli. Burada olmaktan dolayı mutluyuz.
Teknofest'in kapsamının içerisinde insansız hava araçları yarışmasının düzenlenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani sizin için bu iyi bir şey mi, verimli bir şey mi? Etraftan görüp daha farklı yarışmalar size katkı sağladı mı?
Ya bence bu çok ülkemizin çok önemli bir şey. Yani bunun yapılması gerekiyordu. Drone özellikle ya da insansız hava araçları ülkemize büyük bir katkısı oluyor. Özellikle Türk malı olması, yani Türk mühendislerin geliştirdiği bir şeyin uçması çok güzel bir şey.
İnsansız Hava Aracı yarışmasının ikinci gününde Karabük Üniversitesi KBUAV takımlı arkadaşlarımızın yanındayız.
Yaklaşık 8 aydır bu yarışma için hazırlanıyoruz. Telemetri sistemi, uzaktan haberleşme sistemi olsun, montaj kısmı olsun, Uçağımızın işte alt sistemleridir. Bunlar için yaklaşık 8 aydır bahsettiğim gibi bunlar için uğraşıyoruz.
Peki yine toparlamak adına ben sorayım. İnsansız Hava Aracı Yarışması'nın Teknofest kapsamı altında yapılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii birleştirince etkinlik daha kapsamlı oldu aslında. Çeşitli ekiplerle de tanışma fırsatı bulduk burada. Atmosferde yardımlaşma daha iyi oldu. Tabii büyüyünce daha fazla ekip katıldı. Daha fazla bilgi, beceri, tecrübe, birbirimize alışveriş bulma imkanı sağladık. Tabii bu bir artıydı aslında bizim için.
İnsansız Hava Aracı Yarışması'nın ikinci gününde İstanbul Teknik Üniversitesi APİS Ar-Ge takımı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
İnsansız Hava Aracı Yarışması'nın Teknofest kapsamında yapılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani daha önce dediğim gibi bu yarışmaya katılmadık fakat Teknofest kapsamında burada birçok yarışma olduğu için böyle güzel bir hissiyat uyandırdı bize. Yani herkes yarışıyor, biz de yarışıyoruz. Bu bizim için güzel bir deneyim oldu. Yani bence ben hoş karşıladım açıkçası.
Evet, Sayın Bakanımız Sayın Soylu şu anda otonom uçuşu gözlemlemeye devam ediyor. Erciyes Üniversitesi'nin otonom uçuşu şu anda an itibariyle, evet, İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun da teşrifleriyle beraber TÜBİTAK yarışmasında gözlemlenmeye devam ediyor bayanlar baylar. Gerçekten gençlerimizin yerli ve milli teknoloji alanında atmış olduğu adımlarda da Sayın Bakanımız gurur duyuyor. Her defasında bütün gençlerimizi takdir etti. Az önceki izlenimlerinde ve kuvvetli alkışlarla beraber de bunu perçinliyoruz.
İnsansız Hava Aracı Yarışması'nın ikinci gününde Erciyes Üniversitesi Erü Mekatron takımı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Yarışmalardaki ilk yılınız mı acaba?
Evet, bu yıl ilk kez katılıyoruz mekatronik mühendisliği olarak. Gayet de başarılı bir şekilde ilerliyoruz yolumuzda.
Peki ilk yıl olmasının size vermiş olduğu belli başlı tabii zorluklar olmuştur. Hani bunlardan sizi en çok zorlayan spesifik şey ne oldu?
Ya ilk başta çok zorlandık çünkü havacılık biz mekatronik mühendisliği okuduğumuz için havacılık bizim <clears throat> çok uzak kalmıyor aslında ama yani uzmanlaşmamız gerekiyor. Araştırma, Ar-Ge çalışması çok uzun sürdü. Ya işin içine girmeye çalıştık, öğrenmeye çalıştık. Burada 7 senelik, 8 senelik ekipler var ve biz ilk defa katılıyoruz. Bizim için bu çok kolay olmayacağını biliyorduk ama gayet iyi hazırlandığımızı düşünüyorum.
İnsansız Hava Araçları Yarışması'nın 3. gününde Bayırca Rocket takımı ile birlikteyiz. Yarışma için Endonezya'dan geldiler. Welcome.
Yes.
What do you think about this organization?
Yeah, I think it's a good event that we join for this year. That we will join for the fixed wing categories, and we also prepare the NAIA 5.0 that we hope that we will win in this competition.
Azerbaycan Milli Bilimler Akademisi Amerika takımı ile birlikteyiz. Takım kaptanı yanımızda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yarışmada ilk yılınız mı?
Evet, ilk kez katılıyoruz. Azerbaycan'dan ilk takım olarak.
Yarışma hakkında genel anlamda ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir organizasyon. Yarışmada farklı farklı ülkelerden takımlar var. Ben bu Teknofest'i çok güzel bir organize olmuş bir fuar gibi görüyorum. Yani bununla bu yarışmanın birleşmesini olumlu görüyorum. Çünkü hem fuara katılabiliyoruz hem de yarışta da katılabiliyoruz. Yani buna olumlu bakıyorum.
Mersin Üniversitesi Zeytin Dalı takımı ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz. Yarışma hakkında genel anlamda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu yarışma bize çok iyi bir yol açtı. Ben daha önce bir drone yapmadım. Drone yaptıktan sonra biz yeni şeyler yapmak istiyoruz. Roket falan yapmak istiyoruz. Drone'umuzu geliştirmek istiyoruz. Takım olarak bir şirket falan açmak düşünüyoruz. Bu hepsi yarışma sayesinde. Gerçekten ben mesela Mısır'dan geldim. Mısır'da öyle bir şey yoktu. Türkiye TÜBİTAK tarafından olan yarışmalar gerçekten çok faydalı, çok önemli öğrenciler için.
Peki siz aracınızın kontrolü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizim aracımız özel olarak 15 derece motorlarımızı içe doğru eğik yaptık ve bunun sayesinde güç ortada toplanıyor ve daha stabil, rüzgardan etkilenmiyor. Yani bizim
Tabii yarışın sonu yok. İsterdik ki bütün istediğiniz tam 5 kere her bir denemede sınırsız olsun ama bulunduğumuz koşullarda, ama o da gerçekten bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Önemli bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayat her zaman eşit koşulları bazen vermiyor. O zor koşullarda da, bulunduğumuz koşullarda da en iyisini yapmaya çalıştığınıza inanıyorum. Öncelikle ben tüm takımlarımıza yürekten samimi teşekkürlerimi iletiyorum ve hepinizi birbirinizle kutlamasını tercih ediyorum. Yılımızda Gebze'deydik, daha sonra Ankara'daydık, Kahramankazan'da. Bu yıl ise buradayız. Bu bizim için bir tecrübeydi. Artı yönleri olduğu gibi Teknofest'te çok önemli bir etkinlik. Eminim siz de bunun zevkine sınırlı olsa vardınız ama buraya katılanların hepsi burayı ziyaret ettiler. Bu kadar zengin ve nitelikli bir kitleyi bulamazdınız yaptığımız çalışmaları tanıtma açısından. Ama bu aynı zamanda sizi biraz kısıtladı.
Yaptığınız ürünleri belki yeterince bizlere sergileyemediniz. Bunun ezikliğini ve zorluğunu yaşıyorsunuz ama ben gerçekten 2-3 bakanımız ziyaret etti. Ben sürekli işinizdeydim. Bu gerçekten takdire şayandı. Geleceğimiz için bizler umutluyuz. Ben bundan dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum hepinize.